Merhaba canlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz zirve savaşı başladı veyahut da bilmiyorsanız bile e, ben söyleyeyim. Tam olarak şu an saat beş buçuk, yani dün diyeyim. Dün ayın yirmi beşinde başladı zirve savaşı. Şimdi kasacak arkadaşlar özellikle birkaç bir şey söyleyeceğim. Mutlaka dikkat etsinler bunlara. Sanırım zirvenin saatini uzatmışlar. Tam emin değilim. Bugün bug da olmuş olabilir, hata da olmuş olabilir. Normalde altı saat olan zirve bugün sekiz saate çıktı. Birincisi bu. İkinci olarak zirve savaşı artık akşam altıda başlıyor. Yani on sekiz sıfır sıfırda başlıyor. Yani akşam sekizde birçok kişi sekizi bekliyormuş. Geçen sezon sekizde olduğu için. Yani birçok kişi yayına gelince şaşırdı. Zirve açıldı mı açıldı mı gibisinden, nasıl giriyorsunuz gibisinden. Yani zirve savaşı artık on sekiz sıfır sıfırda başlıyor. Bilginiz olsun. Ayrıca bu sezon kendi hesabım yerine e, Vural abinin hesabını kasacağım. Zaten maç içinde birkaç tane böyle ufak tefek taktikler falan söyledim. Onları yakalayın mutlaka. Yani güzel, keyifli bir maç sizi bekliyor. Ee, eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone hala olmayanlar varsa kardeşim, abone olup zili açarsanız yayınları da kaçırmamış olursunuz. Çünkü her akşam altıda yayındayım. Bilginiz olsun. Ayrıca arkadaşlar bir de şunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi benim hesabımda da kasarken de zıplayanlar oluyordu vesaire e, konuşmak için ama Vural abinin hesabında kat kat fazla oluyor. Tamam, Vural abinin hesabı ban yemeyebilir cat curt ama şimdi şöyle bir olay var. Klasik değil. Şimdi klasik olduğu zaman bir dikkat ediliyorsa zirve savaşında beş dikkat ediliyor. Yöneticiler, yetkililer tarafından. O yüzden hani Vural abinin hesabı da işte rahat takılabiliriz gibisinden düşünmeyelim de ban yemeyelim. Ban yiyebiliriz. Ban riski için yani zıplayanlara direkt vuruyorum. Eğer olur da denk gelirseniz bana küfretmeyin, sövmeyin. Eğer destek olmak istiyorsanız zaten direkt zıpladığınızda vurup hani geçeriz. Bu kadar yani.
Yanındaki Toki'de.
Tamam, geliyorum kanka.
Tamam bekliyorum.
Bu adam iyi pusucu o zaman. Hiç ses vermiyor.
Tamam, oynama oynama, geliyorum.
Yo veriyor veriyor. Tamam seni bekliyorum.
Burada yazıyor.
Info verin beyler, geldim. Yan binam hemen.
Bir yandaki Toki'deydi.
Öndeki çok iyiymiş herhalde.
Evet evet bir yandaki Toki'de hiç ses vermiyormuş şu an.
Emin misin peki?
Evet eminim. E, geri kaçmadıysa burada yani.
Kahretsin. Git bakayım önden. Oğlum bu nasıl harbiden pusuyor lan böyle? Beyler bence bu adam kaçtı. Gel bakayım bir, bir,
Bir yanda da olabilir.
Bence adam yok.
bir gel bakayım.
Var oğlum net duydum lan manyak mısınız?
Hani Evren. Evren beş saattir ananı satayım varmış harbiden.
Lan lan.
Kaç kaç zibice bak.
Vurmuyorum abi, can az. Çok az.
Abi vur şunu.
Can çok az.
Zıvaç var altına sıçtı altına, yemin ediyorum.
Çok az.
Aa.
Çok az çok az.
Eşek bu eşek eşek. Oğlum siz yani şimdi beyler videodayken de yani anladınız.
Sakin ol, sakin. M dördü alacağım. Sal M dördü sal. M dört kimde beyler? Aa bu Lan boost atmıyorsunuz mu siz kardeşim?
Ben al al abi. Em-
Bende Scar var valla.
Şaka gibisiniz ya.
Arkadaşlar çocuk kayıtta lütfen kayıtta beyler.
Beyler kayıt dışı olsak size çok tatlı şeyler söylerdim ya. Vallahi var ya.
<laughs>
Hadi gittik birazcık rush attık beyler.
Ben de kaydı açıyorum.
Birazcık kill aldık.
Ben de kaydı açıyorum bu arada.
Aç aç sen de kayıt. Evren sen de kayıt. Zıvaç sen de kayıt aç kardeşim.
Ben, ben de kayıttayım bu arada. Ben baştan kayıttayım.
Ben ben değil mi bu kayıtlı olana mı loot veriliyor? Rank kasına verilmiyor galiba.
D B S var. Şu D B S'i de alın.
Marked a location.
Bence bana boostlayın abi. Geçen el zaten öldüm.
Tamam, ben aldım D B S'i.
Artı iki verdi.
Tüh.
Ulan var ya çok üzüldüm ya. Allah kahretsin.
Lune ee, çıkalım kanka.
Altı da.
Çıkalım beyler. Bir araç lazım. Bizim sucu motorumuz var Evren.
Çıkalım. Ee, Allah
Sucu motoru var. Gel bakayım bana.
Abi o büyük değil mi ya?
Allah gidin ya.
Gel bana. Bir kişi gelsin bana. Gelsene Evrencan. Kafayı yiyeceğim ya. Allah kahretsin, bu motora ne oluyor ya?
Adam var ya arkanda. Arkanda adam var.
Abi ön,
Üç kişi mi bineceğim?
Yemin et. Ha ananı satayım. Korktum lan adam var deyince.
önünde duvar var abi. Ben de <laughs> bir anda korktum.
Beyler burada araba yok. Ben şu önündeki araca doğru gidiyorum. Çalma kemençem dertliyiz otel. Neyse şaka.
Abi bu bence bu hiç iyi değil ya, böyle çok değişik bak abi.
Şaka değil. Aa araba bırakmışlar. Adam olabilir ha.
Adam var, adam var.
Oğlum bizi vururdu herhalde adam olsaydı. Bakalım.
Belki de pusuyordur abi.
Yani vururdu. Bence vururdu yani.
Beyler salın gelin bize doğru.
Geldim geldim. iki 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 arabayla gezelim kanka.
Eğer bu adam orada yatmıyorsa ben bu işi bu oyunu bırakmam.
Lan oğlum manyak mı adam? Niye iş yapsın?
Yapıyordur abi orada. Abi bize de teste yap ya. Gel bir evren.
Kardeşim onunla mı uğraşacağız şimdi? Çık seri adam bulmam lazım. En az minimum beş kill beyler. Minimum beş kill. Arkadaşlar minimum beş kill almak çok iyi oluyor. Çünkü e, win'e on beş puan veriyor zaten oyun. on beş artı beş yirmi puan. yirmi puan yeterli yani. Fazlası riskli bir tık. Minimum beş kill, beş kill ideal. Yani geçen sezon öyle yapıyorduk.
Beşi geçeceğiz. Şu an zaten bir kilin var abi.
Maç sonu adam kalır ya.
Damlaya damlaya göre olur.
Maç sonu bence de adam kalır da buralarda hep adamlar olabilir kanka. Var. Adam gördüm bir tane.
Watch out!
Bak kulübe de kulübe de açık.
üç yüz metre, üç yüz metre geliyor.
En az iki gördüm ben.
Şeyde şeyde e, araba kulübesinde, araba kulübesinde kapat.
Gel bana. Hayır hayır bize kapatma.
Arabaya kapat.
Önüm olabilir. Önüme gelmiş olabilir daha doğrusu. Ya bu sağ eğimde bir yerde.
Bize geliyordu arkanıza.
Nerede kanka bunlar nereye gitti anasını satayım iki dakikada.
Vurmuyorum değil mi abi? Vurmuyorum, salıyorum.
Yok salmaya çalış tabii. Ay adam ne? Aa solumdan araba gidiyor.
Doğru.
Gel bakayım kanka bana. Galiba.
Abi kulübenin içinde olmasın adam ya.
Aa evet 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 adam gidiyor. Zivice bak önüme. Gördün mü?
Bakıyorum.
Ben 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 şey mi gördüm?
Yo.
Hayal mi gördüm? Yo doğru.
Çok kasıyor, çok kasıyor.
Tam önümde gidiyor kanka. Bir buggy bir araba gidiyor.
Şu
İki araba.
Ha gördüm.
benzinleri bas, benzinleri bas.
Solumda da var. Solumda da var.
Tekere oynayalım da.
Sol tepemiz de var.
Aa baydı baydı.
Aa birinin aklamış, birinin akladı, birinin akladı. Naka baksana be.
Bagi de bagi de.
Buggy de mi?
Çok emek.
Bagin yanında abi, çek çek. Bagin yanında bak.
Tamam. Tepeye bakın siz, tepeye bakın siz.
Bagin yanında çek.
Ben onu çekeyim.
Tepe oyna, tepe oyna, tepe oyna, tepe oyna.
Evet, evet, tepeye oynadım, tepeye oynadım, tepeye oynadım. Önüne bak, önüne bak, önüne bak.
Watch out!
Orada değil tepe, orada tepe, tepe arkada. Arka tepe, arka bura değil.
Gel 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 gel
Burada araba
Watch out!
gel gel.
var.
Orada da araba var.
Buggy geldi lan.
Burada araba var. Ön, ön.
Bas bas. Bas bas.
Oğlum sakin olsana Zvice bir. Önüm var.
Abi adam drive yaptı.
On bir.
Sakat galiba.
Gel bana gel, bana gel, bana gel.
Önüne bak, önüne bak, önüne bak.
Arka.
Bakıyorum o.
Oynuyorum beyler.
Seri vur, arkamız gelecek. Seri vur, arkamız gelecek.
Ben vurdum bunu da.
Arka arka tepe var.
Gel devam edelim. üç kill oldu.
Arka tepe var. Bas.
Arka tepe nerede?
Evet arka uçak uçak var, uçak var.
Geldim.
Uçak tarafı var.
Benzin basıyorum bu arada. Arabaya bekle. Arka tepede şey var.
Soğutucumu takayım bir saniye.
Uçağın altı içindeler.
Tablet çok ısınmaya başladı.
Abi ben iPad dokuzda oynuyorum.
Hı hı.
Isırda kullanıyorum. Sabahtan beri şarjda.
Ne anlatıyorsun lan?
Burada bir yerde hızlı hız sıkma oğlum, manyak mısın?
Yanlışlıkla aklıma geliyor.
Yanlışlıkla sprey attı adam.
Uçakta pusuyor olabilir şu an.
Yanlışlıkla sprey attı anasını satayım. Şaka gibi.
Abi şey şarjdan çıkarıyordum.
Önümdeki evlere bakacağım. Aa, önümdeki evde araba mı durmuş sanki?
Benzinleri bas.
Yo. Yanlış gördüm.
Bastım ya abi.
Hızlı araç mı?
Aynı bastım zannediyorum.
Değil kanka, yok.
Sıktım ya, basılmadı. Araba tepe çatıda
Var, adam var burada, adam var
Var var var,
adam var çatıda.
burada, adam var burada.
adam var, adam var, adam var.
Bir galiba. Bomba yedim.
Ben bomba çektim, bekle.
Bot gibi, bot gibi. Hem de çok kötü bot.
Yemin et.
Değil değil değil. Bot gibi değil bu arada.
Abi çok kötü bot.
Değil. Değil
Çık!
Bot gibi değil.
kardeşim değil.
Sağ, geziyor. Bot bot abi sen bana güven. Aşağı atladı.
Sana en son güvendiğim gece
Kaçıyor. Vur abi.
harbi bot gibiymiş bu arada Evrencan, çocuk doğru söylüyormuş.
Bana güven abi, bana güven.
Çocuğa olan güvenim niye bana sorgulattırdın ki ya?
Abi böyle yapıyor adam, böyle yapıyor.
Ben buggy'e geçtim beyler.
Kırıldım vardı abi, bana inanmadın ya. Ben dedim sana bot.
Özür dilerim, özür dilerim.
Buna benzin az. Şey az. Ben buna gelmeyeyim.
Beyler dört kilim oldu. İyidir, yeterli şu anda ama devam edelim.
Beyler manyak mısınız? Araç sal, araç sal, araç.
Yine free'leri salmaya çalışın.
Ya sen araba sürmeyi bilmiyorsun ya.
Hadi gelin artık. Altında adamlar var galiba. Can, Can diye bir kardeşim var aşağıda kanka. Allah kahretsin, mermim yokmuş.
Bas bas vuralım, bas çalalım.
Nak var.
Oynadım oraya.
Bas bas vuralım. Bas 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 gel vuracağım bas.
Mermim yokmuş, Allah kahretsin ya.
Vuracağım bas bas vuracağım bas. Bas artık bas bas.
Aynı kayada bir tane daha vardı. Aynı kayada bir tane daha vardı.
Canıma oynayacağım bu.
Hala kayada.
Var var hazırım.
Tamam, ezdim bunu da, ezdim bunu.
Baygınını aldım.
Aa! Ulan kafa, kafa attı resmen var ya, buggy'yi görmen lazım. Son üç kaldı beyler. Son üçü de alırsam dokuz kill yeterli yani, gayet iyi. Gayet iyi.
Benim benzinim yok.
Sanki sen, burada bir yerde adam vardı sanki.
Arkadaşlar dediğim gibi minimum beş kill ideal. beş artı on beşten dediğim gibi yirmi puan, on numara. Beyler geliyorum, vurmamaya çalışın, bekleyin.
Watch out!
Abi gel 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 bot var, gel bot var, gel bot var.
Burada, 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 burada.
Bana gel, bana gel bot var,
Bot
Ne botu lan?
gel
mu var?
Ne botu lan?
bana gel.
Ne botu oğlum, ne botu?
Bana gel, bana gel. Vallahi bot var, gel gel vallahi bot.
Zirve oynuyoruz değil mi? Geldim. Bekle, ilk önce bota gireyim.
Bot bot gel abi. Abi bot değilmiş, gelme gelme, bot değilmiş abi. Bot değilmiş abi.
Şaka gibi. Van'dan araya düştü. Icardi, özür dilerim.
Abi
Bu Vandanara bende
Benim, benim tepem de dolu.
ya
ekli lan.
Nerede?
bot bu vardı abi. Karşıda yatıyor.
Yatmıyor bu arada.
Benim adım vardı. Cidden bot vardı. Oturuyor.
O oğlum buna Van'dan ara nasıl vuruyor lan?
Lune vur dersen vururum.
Vurma kanka.
Vurma.
Bot çünkü bot. İki saat ezerdim ben onu. Yatıyordu ağaçın dibinde.
Zıplıyor lan bu.
Sen
Zıplıyor zıplıyor.
Tamam ben, ben yapacağım. Ben vuracağım.
tam
Ben vuracağım. Ben vuracağım.
O
Oğlum
tam vur abi.
bende ekli
Vur abi.
Vezze bu Vezze Vezze.
çünkü o biri de.
Lan Vezze bu
Kornaya basalım.
Vur vur.
Kornaya basalım.
Vezze.
Vur vur.
Yemin et.
Sen vur abi vur abi.
Vezze bu. Vezze Vezze.
Vur vur vallahi vur. Aynı yatı vur vur.
Bir dakika hemen konuşalım.
Adam. Yumruk attı.
Alo.
Watch out!
Arkam geldi.
Alo sen kimsin?
Abi.
Lan ne yapıyorsun lan?
Vezze Vezze.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Vezze Vezze.
Ne yapıyorsun lan? Değişik.
İyi, iyi sen ne yapıyorsun? İyi sen ne yapıyorsun?
İyi. İyi. Icardi'yi ayıp ettiniz bu arada.
Bas abi bas.
Lune bana öyle gel.
Abi üç numarayı kurtaracağım.
Watch out!
Üç numarayı kurtaracağım. Gel, vuracağım kardeşim bekle bekle vuracağım.
Geliyorum. üç numara ölme kardeşim. Geliyorum.
Vuracağım. Vurma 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 vurma.
Info ver üç numara. Info ver üç numara.
Aşağı alıyor bana.
Info üç numara info ver.
Watch out!
Devam et, devam et böyle, devam et böyle, devam et böyle, devam et böyle.
Vurma.
Araba mı? Araba mı? Araba mı?
Üçünüz de devam edin. Evet, evet, evet. Mavi araba devam et.
Peşleyelim beyler.
Galiba adam önümde abi.
Önümde önümde. Burada burada. Bu, bende bende. Yemin ediyorum bende beyler. Uçacağım
Bak
Abi ben uçtum
uçacağım.
finish atar.
valla.
Finish atar tek oynamayın.
Vur abi.
Help!
Vuramadım beyler. Vuralım vuralım
Vur vur.
Yapmasan iyi dönüyor.
vuralım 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 vuralım. Gel. Sevinç koş. Koş koş.
Seri tut, seri tut, seri tut.
Allah kahretsin. Tut. Smoke atsana bir tane. Havada finish yiyordum ben azıcık.
Şımart, şımart, şımart.
Kask verir misin? Kask verir misin? Son bir beyler.
Son bir alıyorum abi.
Şeyde va, va, <laughs> ben de ekli diyor ya Zıvays.
Al onu al.
Kim olduğunu bilmiyorum ama.
Vandanara. Ben de ekli.
Dur son. Abi sen beni niye Vural abinin hesabını eklemiyorsun? Kırıldım bu arada.
Allah bizi Vandanara gibi olanların şerrinden korusun. Amin. Amin.
Doğru.
Bot da ha bot ne güzel yatıyordu ya bot ya. Küçük diyecektim.
Döne sana Van'dan Ara'nın selam varmış.
Sıfır kilim var zaten.
Allah korusun. Selamını almıyorum.
Van'dan Ara'nın selam varmış.
Selamını almıyorum.
<laughs>
Selamını almıyorum.
Bence kulübede.
Watch out!
Neyse. Ben niye
Our vehicle
Değil.
Anzer'le konuşuyorsam bile.
is smoking!
Aa kaçalım.
Icardi nerede? Icardi'yi bulacağım ben. Bekleyin Icardi'yi bulacağım. Bandanalar bırakmaz o.
Arkadaşlar böyle sakat arkadaşlarınız varsa bu videoyu ona yollayın.
Adam önümde gel gel vallahi bot.
Her aldığında bir sakatlık var.
Yemin ederim bot. Bu sefer vallahi bot bak.
Bak yine bot.
Bu sefer vallahi bot.
Evet. Van'dan Van'dan araya da bot diyordu.
Vallahi bot ama. Cidden bot. Cidden bot yatıyor bu arada. Gel gel. Abi. Oo bana baksana abi mermi atamıyor.
Yakıtı bitti. Çok iyi.
Bak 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 abi.
Al işte.
Vuruyorum abi. Vuruyorum abi.
Beni alsana, beni al, beni al. Beni alma, beni alma. V S'si var bak. Pompalı mermisi giderse bile canı bir bak. Bak vurursunuz Evren. Evren bak vurursunuz ya. Kanka bak yemin ediyorum vurursunuz.
Bin abi.
Bu arabanın yakıtı var mı? Yokmuş.
Bomba attım kanka, yok onda da yok, onda yok.
Sürelim.
Bomba attım altı tane.
Takım şımardı bu arada. Finish yiyecek.
Bak abi vurdu.
Atı azıcık sektirme azıcık. Yavaş git. Sektirme atı. Ben ölecekmişim gibi hissediyorum.
Kapatayım mı? <laughs> Ölmezsin ölmezsin.
Atalım. Çok iyi. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Arkadaşlar şimdi sekiz artı on beş.
We are number one.
Yani dediğim gibi aman aman kill alıp riske girmenize gerek yok. Anladınız mı?
yirmi üç kill. yirmi üç kill ne? yirmi üç puan temiz yani. Zaten kaç puan, yani kaç puan aldığınız şöyle belli oluyor bunda. Yine on beş puan veriyor. Artı sekiz işte kaç kill alırsanız da artı puan oradan yazıyor. Ama bence yani zirve kasıyorsanız aman aman riske girmenize gerek yok. beş kill win yeterli olacaktır. Bu arada o server değiştirerek şey kasma, rank kasma aynı şekilde devam ediyor. Mutlaka haftalık kırk maçlarınızı atın. Bu kadardı. Videoyu kardeşim sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olup zili açarsanız mükemmel olur. Her akşam altıda başlıyor zirve. Saatler değişti, bilginiz olsun. Akşam altıda yayına giriyorum. Gece on ikiye kadar full yayında oynuyoruz. Dediğim gibi inşallah bu sezon Vural Üzül'ün, Vural abinin hesabında alacağız sıra biri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit.